maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Maşallah maşallah Pıh maşallah Maşallah Kırk kere maşallah Maşallah Değmedi nazarla Maşallah Pıh maşallah Keyfimizi bozamaz hiçbir şey Bişti doğu babacım geliyor teftişe Kafamız değil yürüyoruz önce hep fişek Hep aynı sıktı yap bir şey Dokunup yok ediyoruz panzer gibi hızlısınız bir mavzer kadar Elzem benim yapışma kanser gibi Kaldırırım o piyasanı halter gibi Her gece sonunda parti biter ya Uyumuyoruz tabi var bir neden ha Severim sessizleri ten ha Bomba gibi sen gele değilim ha Pizza lazanya tam bir İtalyan Like brezilyan medium pikanya Dracula gibi değişim mümkün az, geceden, bir Sü, Maşallah, maşallah, kırk kere maşallah, maşallah, değmedi nazarla, nazarla. Maşallah. Tü tü maşallah maşallah Kırk kere maşallah. maşallah Değmedi nazarla Hıh maşallah, Hı maşallah. Çağ sürekli çağ Zır zır susmuyor telefonla Kırdım sonunda bir defolla. Her şeyin altına air force one Gidiyoruz alemin ölümüne son gazdan. Bambu duyuruk yüz görmemiş korsa Spoky teyze, Bizim çocuklar ölümüne korsan çok para delilik sazını veririz amına koyayım kaç para ödüyelim bedelini ah vaktim yok çekemem kapris biz yatak de değil akan hep severiz tutsu maşallah maşallah kırk kere maşallah maşallah, maşallah değmedi nazarla maşallah pıh tütü maşallah pırhtutu maşallah, maşallah maşallah kırk kere maşallah maşallah, maşallah değmedi nazarla maşallah pıh tütü maşallah Thanks <sweak>